Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Nezih, Onur, Sena ile birlikte ve kameranın arkasında İpek'le birlikte bugün Duck and Cover oynuyoruz. 2024 Essen oyunlarından bir kart oyunu. Oyunda ne yapıyoruz? Hepimiz küvette yıkanıyoruz. Tamam mı?
Hep birlikte mi?
Gerçekten mi?
Küvette yıkanınca bu ördekler var. Şimdi oyun 2-7 kişi oynanıyor. 20 dakikada bitiyor oyun. Tamam mı? Şimdi herkes birer tane ördek destesi seçiyor. Şimdi 4 kişi oynayacağız. Ben yeşili zaten aldım. Yeşil desteği aldım.
Ben tabii ki moru aldım.
Kırmızı istedim.
Ben de kalbim gibi turuncu aldım.
Tamam. Bunlar oyun dışına artık.
Dışarı.
Onlar oyun dışı.
Masa dışına.
Masa dışı.
Ha.
Tamam, attık. Şimdi bu destemiz var. Bu da bu açacağız yavaşça. Bir yandan anlatıyorum, bir yandan oynatıyorum. Öyle oynayacağız. Şimdi bunları karıyoruz.
Hı hı.
Kardık. Biliyorsunuz çok sevilen bir oyun var. Skijo diye. Skijo gibi. 12 tane kartımız var. Birden 12'ye kadar. Bunları 4'e 3 kardıktan sonra önümüze açıyoruz.
Hepsi açık galiba.
Hepsi açık.
Süper.
Biliyorsunuz Skijo'da hepsi kapalıydı.
Kapalıydı. Bunun hepsi açık.
Bunların hepsi açık.
Peki Skijo'yu merak edenler ulaşabiliyor mu kanalımızdan?
Tabii hemen şuradan tıklarsanız Skijo'ya bakarsınız nasıl bir oyun, nasıl Skijo bir oyun olduğunu görürsünüz.
Tamam. Çok iyi.
Hemen İpek'inkileri de açalım.
Bak işte arkadaşlık budur.
Yardım geldi.
Tamam. Çok güzel.
Çok iyi.
Şimdi bunlar, burası bizim küvetimiz. Biz yıkanıyoruz.
Hı hı.
Bu ördekler çok su sıçratıyormuş sağa sola.
Aynı ben.
Tamam. Su sıçratmasın diye bu ördekleri böyle iç içe sokuyoruz. Azaltıyoruz. Burası da okey gibi. Az puan almaya çalışıyoruz. Tamam mı? 3 round oynayacağız.
Tamam.
3 roundun sonunda en az puan alan oyunu kazanacak. Puanlar nasıl derseniz, şimdi bunların değerleri 1'den 12'ye kadar hepimizin farklı. Sağ altta da burada gördüğünüz üzere mesela bu 5 puan açık kalırsa roundun sonunda. Bu 3 puan.
Hı hı.
Hı.
İşte burada 0 var.
Onlar ceza.
Aynen.
Tamam. Hı hı.
Şimdi hepimizin 12 tane kartı var ya. Bu destede de değişik. Burada kaptan ördekler var. Çünkü bir kişi kaptan olacak. <laughs> Burada da yine 1'den 12'ye kadar sayılar var. Bunlardan 2 set var. Yani ne oldu?
Hı.
24 kart oldu mu?
Hı hı.
Oldu. 2 tane de özel kartımız var. Bu 2 tane özel karttan biri şu.
26. Hı hı.
Diğeri de bu.
Onlardan birer tane var demek.
Şimdi sen seversin böyle tek tek kart açıp böyle ne oluyor diye.
Çok en sevdiğim mekanik.
Tamam. <clears throat> Şimdi sıra bize geldiğinde hep beraber bingo gibi, tombala gibi aynı anda oynuyoruz. Şimdi böyle kart, birimiz kaptan oluyor, açıyor kaptan. 10 geldi. Herkes 10 nerede bakıyor. Şimdi benim 10'um burada, senin 10'un orada. Ne yapıyoruz? Şimdi iki tane aksiyonumuz var. Biri duck, biri cover. Şimdi cover dediğimiz kapatacağız. Kapatırken ben bu 10'u alıyorum.
Orthogonally adjacent olarak yani ya 6'yı kapatacağım, ya 3'ü kapatacağım, ya 2'yi kapatacağım.
Hı hı.
Çapraz olmuyor.
Çaprazları kapatamıyorum.
Hı hı.
Hmm.
Kapatırken de işte büyük puan, ceza puanları veren olanı nasıl kapatıyorum. Mesela oynayalım.
O çapraz olmuyordu.
Çapraz olmuyor tabii.
Peki.
2 mesela kapadım.
Üst üste bindiler.
Hep üst üste biniyor bunlar. Sen de al aksiyonunu.
Çok güzel. Ben mesela 4 daha yüksek puanı kapatmak istediğim için 4'ümü kapattım.
Güzel. Al bunu aksiyonu.
Ha, bunlar ceza mıydı?
Tabii.
Evet.
Evet, ceza.
Açık
Ben bana
Ha, okey.
kalırsa onlar ceza yazar.
Ben de 4'ü 4 olanı kapattım.
Evet. İpek de kapattı.
O da kapatmış.
Tamam. Şimdi ikinciyi açtık. 11 geldi. Böyle böyle oynuyor. Şimdi benim 11'im burada.
Ben 11'i benim kapatmışım ben 11'i.
Heh. 11 yoksa ne yapıyorsun?
Çok sevindim. Evet.
Vaklıyorsun. Diyorsun.
<laughs> Bu kadar iyi baklayamazsın.
Vaklıyorsun. Bu 11'im yok demek.
bir daha yapar mısın?
Evet. Evet.
Hiç beklemiyordum.
Ben daha çok İbrahim Tatlıses tarzı.
Bu kadar iyi.
Peki.
11'in yoksa bak benim 11'im
Evet.
Sen de bir dene.
var.
Sen de bir dene. Sen yok şu an. Senin vaklaman lazım.
Vaklaman lazım.
Bir görelim.
Hayatımda hiç ördek sesi çıkartmadım. Yapamayacağım. <laughs>
Tamam, sen vak diyebilirsin.
Bak.
Ha, bak.
Ha, tamam. Senin var mı 11'in? Yok. Sen de vaklayacaksın.
Benim 11 yok.
Senin de herkes 11'ini kapatmış.
11 kapatmış.
Benim de 11'im yok.
Sonra sen de çok kibar bakalım.
Şimdi benim 11'im olduğu için ben vaklamadım.
Ha.
11'imi aksiyonumu alıyorum, oynuyorum.
Ha.
Ama hepimiz aynı anda vaklasaydık bu sefer bu kart böyle köşeye alacaktık.
Hı.
4 kişi oynarken 7 tane hep birlikte vaklarsak round bitiyor.
Hı hı.
Tamam.
Hmm, okey.
Onun dışında böyle mesela ben yaptım.
Hı hı.
Sorun yok. Bir sonraki 11'de bu destelerin hepsini alıyorum.
Bir kişi bile yapsa.
Sadece üsttekini değil.
Hmm, tabii tabii tabii.
Böyle böyle yapıyorum.
Hı hı.
Şimdi ikinci aksiyon bir daha 11 geldi varsayalım.
Komple taşı.
Siz yine vakladınız. Benim açık.
Yine baktım.
Hı.
İkinci aksiyon olarak bunu bir yere taşıyabilirim. Nasıl taşıyabilirim? Buraya alabilirim. Buraya alabilirim. Böyle 4'ü 3 alanına çıkabilirim yani böyle. Buralara buralara taşıyabilirim. Yani bir sonraki hamlemde mesela 3 bu burada kaldı. İşte 3 gelince kapayamayacağım. Bunu buraya alayım gibi.
Ha, sen bir şeyi kapatmak yerine bunu taşımayı mı
Evet.
Aynen.
tercih ettin?
Aynen. Yani iki aksiyon, ya kapayacaksın ya taşıyacaksın.
Tamam.
Hı hı.
Evet.
Tamam, bu böyle yaptık. Şunları da anlatayım. Bu eğer 11 çıktı, bu çıksaydı hemen bir önceki kartı bir daha oyna demek bu.
Okey.
Hmm.
Bu çıksaydı da herkes en büyük kartını oynuyor. Yani iki aksiyondan birini alıyor. Mesela bu çıktı. En büyük kartım benim şu an 12. 12 ile ya kapatacağım ya da 12'yi bir yere taşıyacağım.
Kapatmak cover, öbürü de duck mı?
Duck. Aynen.
Tamam.
Hı hı.
Peki bir şey soracağım. Sen şimdi 11'inin daha önce çıktığı için ya taşımayı ya da kapatmayı seçebiliyorsun ya.
Evet.
Atıyorum.
Sorry.
Ay. Atıyorum 2'de de bunu yapabilir miydin? Yani 2 hiç çıkmadı henüz ama ben 2'yi kapatmayı şöyle yapmayayım.
İki çıkınca yaparsın.
Ha hayır, ikinci kere çıkmadan da bir numarayı
Evet evet.
Tabii tabii.
taşıma hakkımız var bizim.
Tabii tabii.
Tamam.
Her seferinde var.
Her seferinde çıkan sayıyı alıyorsun.
Taşıma hakkımız var yani.
Tamam mı? Şimdi ben bunları geri alıyorum. Herkes geri alsın. Bir tur oynayalım.
Tamam.
Bir tur oynayalım.
Hı.
Destek alalım.
Duck and Cover. Essen'de çok sevilmiş.
Çok mu sevinmiş?
Çok sevilmiş bu oyun.
Hmm.
Ne güzel.
7 kişiye kadar oynanabiliyor 7 set olduğu için.
Peki inek versiyonu olduğunda möleyebiliyor muyuz?
Çok güzel. Buradan yayıncılara.
Bak nasıl oynuyor. Evet.
<laughs> Şimdi başlıyorum. Bir kişi kaptı.
Tamam.
Ben kaptanım.
Ol bakalım kaptan.
Tamam.
En son küvette yıkanan.
En son küvette kalan sensin o zaman.
Şimdi 4.
Evet, yok ki.
Bakıyoruz 4. Ben böyle oynadım.
Hmm. Ben de bunu kapattım.
Ben 4'ü
Tamam herkes tamam.
Hadi bakalım.
kapat.
12.
Hmm.
12'yi de şunu yaptım.
12'yi kapattığım için.
Bak. Vakladın.
Ha.
Bakladı. 12'yi ben başka yere
Vakladın.
Ben taşıdım.
taşıyorum.
Taşıdın. 8. 8.
8'i.
Şöyle yaptım.
Bir yerden taşıyamayacak hale gelirse kalıyor değil mi orada?
Vaklıyorsun.
Bak diyorsun.
Yok yok. Ha.
Ha, ara açılırsa tabii. 8 yine geldi.
Ha, şimdi bir şey kapatabilirim ben.
8 yine geldiği için ben 8'e şöyle şuraya mı taşısam ya?
Şuraya taşıdım ben ya.
Boş yere taşıdım tabii.
Aha.
Hop 10.
Bak.
Ben vaklamadım, oynuyorum.
Bende de var.
<laughs> Onur'un vakı da
Ben böyle
Benim daha biraz daha doğu vakı.
kaba bir vak.
11.
Bak.
Back.
Hepimiz
Aa.
Hepimiz.
bakladık.
Hepimiz vakladıysa bu vakı alıyoruz.
Burayı buraya alıyoruz.
Ama örneği 11'den verdiğin için 11'e yaşadık tekrar.
Hı?
12.
Ha.
Back.
12 ile şunu bende yok.
Bizde bak yok.
Ben hop kapadım.
Ne çıktı? 4'ü kapadım ben de.
Açıyorum. 5. Çok iyi.
Yaşasın. Buradan buraya taşırım ben bunu. Çok iyi.
Tamam. 9.
Bak.
Bende var.
Ne varsa oyna.
Oyna o zaman kardeşim, ne var?
Okey.
Güzel. 6.
Back.
Taşıdım.
Onur kurtardı.
Onur vaklamadı.
Baklamadım.
9.
Bak.
Bu sefer İpek vaklamadı.
Ben kurtardım.
5. 5'i ben oynuyorum.
<laughs> Tek başıma vakladım.
5'i şöyle yukarı taşıdım ya. Bu ne? Herkes en büyüğünü oynuyor. 10'um var benim.
Benim 9.
Benim 8'im var.
10'umu oynadım.
Ha, bir şey kapatabiliriz değil mi?
Ya da yer de değiştirebilirsin.
Move da olur.
Yok, kapatayım ya. 3 ceza yiyeceğim mi?
Evet. Bu ne? Oo, herkes en büyüğünü bir daha oynuyor.
Bir daha.
Bak bu da güzel denk geldi.
Aa.
Bak.
Aa.
Bak.
Peki.
Ha.
Yalnız ben bunu biraz ayırdım şu an şöyle. Neyse.
Arası boş olunca kapatamayacağız değil mi? Artık ben bunu kapatamayacağım.
Tabii. İlla taşıyacaksın.
Taşımam.
İlla move lazım. Bir dakika, 9'u bir daha oynayayım. Okey.
11 zaten direkt buraya gidiyor.
11. Aynen.
Whack.
11. Ama yapmanız lazım.
Bak.
4.
Hı.
Bak.
Taşıyorum.
Ben de taşıdım.
2.
Yaşasın.
2'yi şöyle kapadım.
Taşıdım.
Evet.
3.
Ve
Hepimiz.
Evet, 3'ü de aldık.
üçümüz de bakladık.
Dördümüz.
2.
Yes. Bitirdim işte.
2'yi ben şöyle şöyle taşıdım.
Aa, bitti mi?
Ben de burada taşıdım.
Aha bak, bitince de oyun bitiyor.
Bitirdi.
Şimdi şöyle puanlamada şöyle bitirirse, yani tek bir deste yaptığı gibi Sena gördüğünüz gibi çok başarılı. Buradaki puan eksi olarak yazılıyor.
-1.
Yani Sena bu durumda eksi 1, bizim kalan cezalarımız da artı olarak yazılıyor. Benim toplamda 5.
Sena, Nezih, İpek, Onur. Senin 5 puanın var.
Benim 5.
Sizinki niye eksildi kardeşim?
Onlar bitiremedi ki
Artı
O amaç eksi olmak
biz.
olmak kötü.
ya.
Tabii.
Yani düşük puanla kalmaya çalışıyoruz.
Köpüğü düşürmek tabii.
Tabii.
Benim 6.
Sen 6,
6.
6, 3.
benim de 3.
Evet. Şimdi bunu iki posta daha yapıyoruz. Sonra toplamları işte topluyoruz.
Ha.
En az puanı olan oyunu kazanıyor. Oyun bu kadar.
Çok tatlı bir oyunmuş. Devam edelim o zaman biz.
Hadi o zaman
O zaman teşekkür ediyoruz.
Kazanana ben yorumları yazacağım, kazan puanları. Merak etmeyin.
tahmin edin. Yorumlarda tahmin edin. Sizce kim kazanmıştır? Doğru tahmin edene teşekkür edeceğim.
Evet.
<laughs> Öpücük yollayacağız.
Öpücük yok.
Öpücük yolluyoruz. Ördek yolluyoruz. Küvette yıkansın diye.
Vaklıyoruz. Evet, bak.
Evet.
Öpüyoruz.
Görüşmek üzere.